Boş ya.
Onun içi var ya, şunun içine devireceksin bak. Kaldır. Şu delik var ya bak.
Ha.
Delik var orada ha, oraya sok.
Reis şimdi sen bizi eve götürür müsün?
Götürür. Niye götürmeyeyim?
Her türlü giderim diyorsun yani.
Gidelim ne olacak ya kardeşim ya. Ben hayatta kullanırım ya.
Işık ya.
Şimdi ne yapacaksın reis?
Boşa alacaksın.
Ne başı.
<laughs> Otomatik lan bu.
An biliyorum. Boşa aldığı zaman görürsün o zaman.
Ee, <laughs>
Boşa aldığı zaman biliyor musun?
biliyorum.
Geri vites.
Otomatik oğlum bu, ne yapacaksın? Manuel değil oğlum bu, otomatik.
Ben biliyorum onu.
Ne yapacaksın?
Bak önce çalıştırıyorsun.
Çalıştır.
Anladın mı?
He, anladım.
Çalıştıktan sonra görürsün o zaman.
Frene basman lazım ama.
Biliyorum onu.
Ama anahtar uzak, çalışmaz. Anahtar uzakta çalışmaz.
Biliyorum onu. Sinan verdiği zaman görürsün onu.
He. Reis sen bizi eve götürür müsün?
Ya götürür dedik ya.
Bak sana güveniyorum. Limana girme sakın. Bak önümüz liman böyle.
Yok. Öyle biliyorum işte.
<laughs> Limana girmeyelim bak. Önce ne yapacaksın? Geri geri gideceksin değil mi?
Evet de biliyorum ben onu.
He.
Geri vitesi yaptığın zaman geri çıkar.
Tamam. Tamam. Sen, sen ne içtin babacığım?
Ondan sonra yanına.
Dört Alsberg içtin. Bir Efes içtin. Bizi eve götürür müsün?
Aynen öyle.
He?
Otomatiğe verdi.
Ulan arabayı çalışır, ben sana inanacağım.
Ana, anahtar arıyor amına koyayım.
Sina'ya verdiği zaman otomatiğe hemen okunmuyor.
Bizim dairenin anahtarıyla çalışır mı?
Ben sistemi biliyorum. Bak geçen hafta öbür arabalarda biliyorsun.
Oğlum çalışırsana işte arabayı.
Normal araba biliyorsun.
Oğlum bak arabayı çalıştır, ben sana inanacağım zaten. Arabayı önce çalıştır. Anahtar yok arabada.
Biliyorum.
Ee, biliyorsun, hadi çalıştırsana oğlum.
Sina'ya verdiğin zaman direksiyon kilitli ya.
Ee,
Basılı tutma ona.
Biliyorum.
Basıp çekeceksin. Tamam.
tamam reis.
Tamam tamam.
Ehliyet sınavın başarısız geçti. Kontağı kapat, in arabadan.
Basılı tutma. Koltuğa zarar vermeyelim bir de.
Öpüyor oraya. <laughs> Reis.
Tamam reis. Gel hadi.
Pompacı reis. Hep bombacısın. Ah reis ah. Hani nerede biliyordun? Kamyon sürdüm, kepçe sürdüm, traktör sürdüm. Hani?
Biliyorum dedik ya.
Ee, Allah reis. İn in in. İn arabadan, terk et.
Kediye bak.
Hadi tarlada sürersin sen hadi. <laughs> Hadi.
Gel yeleğini tak.
Ben biliyorum onu.
Ah be reis. Hayal kırıklığına uğrattın beni reis. Oğlum araba otomatik, sen manuel takılıyorsun. Hayırdır, anahtar arıyorsun.
Anahtarsı da öyle yapıyorlar.
E sen gel bu koltuğa gel reis. Hadi in.
Öyle.
Hadi in reis.
O, ama ufak arabada daha rahat kullanıyor da.
Tabi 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 tabi. Hadi.
O sistemde daha beter.
Hadi.
Senin arabanın aynısını gördüm de o yüzden tepene binmiş araba.
Anladım reis. Hadi bakalım.
Ha. Nasıl uçmuş bilmiyorum, hiç aklıma gelmedi benim. Nasıl düşmüş anlamadım.
Ulan arabayı çalıştıramadım bir. Arabayı hiç hareket ettiremedin iki. E kaç saat kafamı ütüledim benim. Şu arabalardan anlıyorum. Arabayı sürdüm, yaptım. Otomatik neymiş? Manuel neymiş? Ulan şu arabayı çalıştıramadın lan. Nereden çalışıyor bu araba? Ha? Ha, radyoyu aç. Kral F M. Nereye basıyorsun reis?
Reis dur dur. Freni şişirirsin öyle başımıza iş çıkar.
Yok, biliyorum.
Ha.
Tamam git, bu kadar yeter.
<laughs>
Gel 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 gel.
Reis, sınavdan başarısız oldun.
Yok.
İn bakalım.
Ben biliyorum da o yüzden diyorum. Anladın mı?
Tabii canım, ben de biliyorum.
Anladım bebişim, anladım.
Ya bir kere vardı öyle araba vardı.
Bak araba ötüyor. Araba.